Çarşamba gününe baktığımız zaman bu sefer görüyoruz ki sabah ilerleyen vakitlerde Merkür ve Uranüs arasındaki dik açı da kesinleşiyor olacak. Ve bu enerji aslında özellikle salı ve çarşamba günü daha fazla kendini gösteriyor olacağından. Şimdi bahsedeceğim etkileri hem hafta geneli için düşününüz hem de özellikle salı çarşamba günleri için daha fazla etkili olabileceklerini düşünerek dinleyiniz. Şimdi öncelikle ani fikirsel değişimler hafta genelinde hem de özellikle bu salı çarşamba günlerinde fazlasıyla tetiklenebilir. Bu birincisi. İkincisi, iş çalışma konularıyla bağlantılı olarak depremsel kararlar, ani fikir değişimleri, ani yön değişimleri söz konusu olabilir. Veyahut bir taraftan da çok orijinal, beklenmedik, norm dışına yönelik bazı fikirsel ve iletişimsel temalarla da karşı karşıya kalabiliriz. Kafamız biraz karışabilir açıkçası ve bir tık böyle hem kararsızlık hem de zihinsel dengesizlikler söz konusu olabilir. Zihinsel bazda da bir tık rahatsızlıklar tetiklenebilir özellikle hafta genelinde. Bunun için de minik bir